YusufYusufBinks'ten yeni bir rehber videosuyla hepinize merhaba. Ben Yusuf Koç. Bu videomuzda Minecraft Server kurulumunu anlatacağım. Bundan önce birkaç kere Minecraft Server kurulumu anlatmıştım. Hani gerek artık bıraktım eski kanalımda, gerekse yeni kanalımda bir kere, en az bir kere anlattığımı hatırlıyorum. Toplamda en az 2-3 kere anlattım diye hatırlıyorum. Fakat eski sunucu kurulumlarında klasik yöntemleri kullanıyorduk. Mesela port yönlendirme veya hamachi yöntemini kullanıyorduk. Ki hamachi de hiçbir zaman kullanmadım aslında. Sadece hamachi işte ön bilgi vermiştim. O dönemde gerçek port yönlendirme tercih ediyordum. Fakat artık port yönlendirme güvenli olmadığını biliyorum. Port yönlendirme çok güvenli bir yöntem değil. Ki artık zaten statik IP almadan port da açamıyorsunuz. Bu nedenle yeni bir yöntem olan, yeni bir seçenek olan Tailscale seçeneğini Tailscale yöntemiyle Minecraft sunucusu kurulumunu anlatacağım. Şimdi ilk olarak bilgisayarımıza Tailscale yazılımını kurmamız gerekiyor. Google'ı açıyoruz ve Tailscale yazarak ilk sıraya giriyoruz. Şu an gördüğünüz gibi tailscale.com sitesine giriyoruz. Daha sonra download kısmına giriyoruz. Tabii ilk başta Get Started butonuna tıklayarak giriş yapmanız gerekiyor. Kendi mailinizi, buradaki mailleri sansürleyeceğim bu arada videoda. Kendi mailinizi gireceksiniz. Mailinizi girdikten sonra şöyle, daha sonra mail girmeyeceksiniz. Google hesabınızda veya farklı bir hesapta giriş yapacaksınız o seçenekler bir tanesiyle. Ve bu şekilde girişinizi yapacaksınız. Daha sonra download, tekrar Tailscale ana sayfasına girip download'a girip platformunuza göre indirme işlemi yapacaksınız. Windows kullanıyorsanız doğrudan Download Tailscale for Windows seçeneğine tıklayarak Tailscale Windows versiyonunu indireceksiniz ve ardından da kuracaksınız bilgisayarınıza. Kurduktan sonra şurada sağ altta bir tane ikon gözükecek. Tailscale Connected tabi hemen gözükmeyecek. İlk başta size şey gösterecek. Sizi bağlamanızı isteyecek. Tailscale hesabınıza bağlamanızı isteyecek. Bir pencere çıkacak. O pencerede bağlantı işlemini yapacaksınız. O linkleme işlemini yapacaksınız. Yaptıktan sonra artık admin konsolda bilgisayarı göreceksiniz. Mesela öyle burada benim bilgisayarımı görebilirsiniz. Burada diğer bütün detaylı görebilirsiniz. Onu söyleyeyim yani. Bilgisayarınızı burada görebilirsiniz arkadaşlar. Eğer özellikle bilgisayarınızın kalıcı olarak bir Tailscale hesabınıza kalıcı olarak güven alınması istiyorsanız, mesela şu an burada localhost 0 diye bir şey eklemişim. Buradan tıklayıp üzerindeki noktaya tıklayıp Disable Key Expiry seçeneğine tıklayarak Tailscale key'lerinin, yani Tailscale'e kaydedilen bilgisayarınızın hiçbir zaman hesabınızı silmemesini sağlayabilirsiniz. Böyle bir seçeneğiniz de var. Ben burada bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Benim kuracağım şey için. Ana bilgisayarımda server kurulumunu anlatacağım. Bu benim özellikle bu işe ayırdığım sanal makine. Biraz garip bir kurulum oldu. İkinci bilgisayarım olmadığı için mecbur bu şekilde bu kurulumu yapmak zorundayım.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak bu hallettik arkadaşlar. Başka kullanıcıları nasıl ekleyeceğiz peki? Üstte user kısmına girip burada invite external user seçeneğini tıklayarak daha sonra copy invite link seçeneğini tıklayarak member olacak bu. Davet işlemi yapabilirsiniz. Daha sonra tabii ki de onaylama işlemini de bu parayla yapacaksınız. Ve bu sayede davet ettiğiniz kişiler de aynı hesabı kullanarak giriş yaparak Tailscale'ı kurarak aynı ağa dahil olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi Tailscale işini hallettiğimize göre şunu not alalım bu arada. Makinemizin IP adresi, yani Tailscale IP adresi not almamız gerekiyor. Bu hamachi IP'si mantığında çalışıyor aslında. Hamachi'de 25'te başlayan IP olarak geçiyordu. Burası 100'de başlıyor arkadaşlar. Bu direkt şu şekilde ister buradan isterseniz de görev çubuğundan sağ tıklayarak This device seçeneğine tıklayarak kopyalayabilirsiniz IP adresinizi. Şimdi Minecraft Server kurulumuna geçelim. Bu videoda normal bir Minecraft sunucusu kurulumu anlatacağım. O yüzden Minecraft Java Edition Server, Java Edition sunucusu anlatacağım. Minecraft.net/edu/download/server adresine giriyoruz. Ve daha sonra Minecraft Server 1.21.10 sürümünü indiriyoruz arkadaşlar. Ve burada daha önce Paper kurduğum sunucu vardı. Bu sefer Minecraft normal sunucu kuracağım. O yüzden server yapacağım. Ve server.jar'ı indiriyorum. Bu tek başına yeterli değil tabii ki de Java'ya da ihtiyacımız var. Java olarak Mojang'in Minecraft'ı resmi olarak kullandığı Microsoft OpenJDK paketini tavsiye ediyorum. Google'a, doğrudan Google'a Microsoft OpenJDK yazdıktan sonra şurada learn.microsoft.com download linkine tıklayıp daha sonra 21 veya 25 indirebilirsiniz. Şu an Minecraft 21. sürümü kullanıyor. OpenJDK'nin 21. sürümü kullanıyor. Ama isterseniz 25'i de indirebilirsiniz. Sorun çıkamaması lazım mod kurmadığınız sürece, modlu sunucu kurmadığınız sürece. Ben de zaten indirilmiş olduğu için bir daha indirmeyeceğim. İndirilmiş sunucuyu direkt çıkarıyorsunuz. Klasöre çıkarıyorsunuz. Ve ardından da şu şekilde Workspace'te çıkarmıştım ben. Şu şekilde MS OpenJDK olarak çıkardım ben. Şu şekilde klasör olarak direkt yer alıyor arkadaşlar. Server içi gerekli Java'lar direkt burada yer alıyor. Bunu yaptıktan sonra artık asıl sunucumuza geçebiliriz. Şimdi sunucumuzu indirdik. Burada Minecraft 1.20.10-server klasörünü indirdik, server.jar'ı. Şimdi burada bir tane sağ tıklıyorum. New diyorum ve bir tane metin belgesi oluşturuyorum. Dosya uzantılarını açmanıza fayda var. Şuradan View'e girip hani görünüm sekmesine girip göster direkt dosya uzantı açmanıza fayda var. Windows 10'da ise yine üstteki görünüm sekmesinden yapabilirsiniz bu işlemi. Eski Windows sürümleri için anlatmayacağım çünkü zaten eski Windows sürümleri yeni Java versiyonları tarafından desteklenmiyor. O yüzden direkt şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi buradan bunu yeniden adlandır diyorum ve server.bat yapıyorum uzantısını.
Server.bat yaptıktan sonra bunu isterseniz Notepad'de açabilirsiniz fakat ben Notepad'de açmayacağım. Visual Studio Code açın. Siz not defteriyle de aynı işlemi yapabilirsiniz. Yazacağımız komut şu arkadaşlar. @echo boşluk off yazıyorum. Enter'a basıyorum. Daha sonra nokta nokta ters slash, çünkü burada bir üst klasöre geçmek için yapıyoruz. Daha sonra benim JDK, OpenJDK, yani Java çıkarttığınız Java klasörü mümkün olduğunca JDK gibi isimle isimlendirin veya basit bir isimle isimlendirin, böyle boşluk içermeyen. Mesela 25'i kullanacağım. MS Open JDK 25 diyorum. 25. Şimdi o şekilde çıkarmıştım. Bunun için JDK 25 artı 36 klasörü var. Bunu kopyalıyoruz sağ tıklayıp. Daha sonra ismi kopyalıyoruz. Daha sonra bunu yapıştırıyoruz. Ters slash koyuyoruz. Daha sonra içeri giriyoruz ve bin yazıyoruz. Tekrar ters slash sonra bin yazıyoruz ve ters slash java.exe yazıyoruz. Kalan komutlar zaten Minecraft Server kurulum sayfasında gösteriliyor. Burada gördüğünüz gibi gösteriliyor. Burada tire xmx 1024m tire xms 1024m şu şekilde, tabi x'i büyük olacak. İlk x büyük olacak tireden sonraki ilk x. Daha sonra tire jar server.jar ve no GUI yazıyorum. No GUI özellikle grafik arayüz olmadan başlatılmasını sağlıyor. Eğer grafik arayüzü istiyorsanız bunu kaldırabilirsiniz. Şu an ben kaldıracağım bunu. Özellikle kolay arayüzü göstermek istediğim için. Fakat tavsiyem No GUI seçeneğiyle kurmanızı daha iyi olacaktır. Şimdi bunu yaptıktan sonra direkt olarak şunu kapatalım. Şu küçük şu kalması hatta direkt kapatıyorum. Ve de şuradan Minecraft server'ımı çalıştırıyorum. Server.bat'ı çalıştırarak çalıştırıyorum. Şu an arkadaşlar Minecraft'ımız çalışıyor ve kendi kapattı. Çünkü EULA'yı oluşturdu şu anda. EULA.txt diye bir dosya oluştu. Buradan EULA.txt'yi çift tıklıyorum. Çünkü kullanıcı sayısal sözleşmesini kabul etmemiz gerekiyor. Burada linkini görebilirsiniz. EULA false'u true yapıyorum ve kaydediyorum. Daha sonra tekrardan server.bat'ı çalıştırıyorum. Şu an arkadaşlar tekrardan Minecraft şu anda gördüğünüz gibi sunucumuz başladı arkadaşlar. Evet, başladı. Direkt olarak stop yazarak enter'a basıyorum. Çünkü server configure edeceğiz. Şimdi burada server.properties diye bir dosya var. Bunu yine aynı şekilde yine not defteriyle veya farklı bir metin düzenleyicisi açabilirsiniz. Ben Visual Studio Code ile açıyorum aynı şekilde. Şimdi buradan başlıyoruz arkadaşlar.
Şimdi Minecraft'ın 1.20.10 1.21.10 versiyonundaki konfigürasyon seçenekleri biraz azaldı açıkçası. Yani eski sürümden olan bazı seçenekler yok. Mesela command blokta izin verme seçeneği artık bu yeni sürümde yok. Onun yerine farklı bir şekilde bu işlem yapılıyor. Artık game rule'larla yapılıyor. Onu söyleyeyim yani. Bazı eski sunucular rehberde gördüğünüz seçenekler yoksa şaşırmayın. Burada seçeneklere başlayalım. Mesela difficulty, bunu peaceful yapacağım. Peaceful olmasını istiyorum. Daha sonra ikinci yapacağımız değişiklik de bahsedeyim. O mod MOTD, yani Message of the Day kısmı. Burada server o eklediğiniz zaman, Minecraft sunucusu eklediğiniz zaman çıkan açıklamayı değiştirmenizi sağlıyor. Bunun aynı şekilde YusufYusufBinks Minecraft Server diyorum. Daha sonra online mod seçeneği orijinal Minecraft gereksinimini, yani doğrulama gereksinimini etkinleştirmeyi sağlar. Online mod true'da olduğu zaman sadece orijinal Minecraft kullanıcıları, yani eski tabirle premium kullanıcıları giriş yapabilir server'a. Eğer bu seçeneği şu şekilde false yaparsanız korsan kullanıcılara giriş yapabilir. Özellikle pek bunu tavsiye etmiyorum fazla. Yani şimdi Tailscale sunucusu olduğu için açıkçası biraz daha güvenli oluyor bu şekilde. Çok daha güvenli oluyor. Online mod daha rahat false yapabilirsiniz. Fakat ben yine de mutlaka bütün kullanıcıların orijinal Minecraft kullanmasını ve online modun true olmasını tavsiye ediyorum. Çünkü false ile uzun süre oynadınız diyelim ki ve daha sonra true'yu aldınız. True'yu aldıktan sonra artık bir daha false'tayken user ID'niz farklıydı. True aldığınız zaman doğrulanmış user ID'nizi alıyor Minecraft sunucularından. Bu yüzden bütün itemleriniz gidecektir yani şeyde. İtemleriniz eski ID'de kalacağı için elle aktarmanız gerekecek dünya dosyalarından. Bu da bayağı uğraştırıyor. Bu yüzden mümkün olduğunca true'da bırakmakta fayda var. Çok zorunlu olmadıkça false yapmayın. Gerçekten korsan oynamanız gerekmiyorsa false yapmayın. Daha sonra view distance ayarı var. Bu da görüş mesafesi. Bunları da değiştirebilirsiniz. Whitelist seçeneği var. Whitelist özellikle şöyle çalışıyor. Whitelist true aldığı zaman kimse server'a giremiyor. Normal şartta da beyaz listeye, yani whitelist'e alınmayan kimse giremiyor. Whitelist özellikle o konsoldan elle almanız gerekiyor. Bunu özellikle arkadaşlarınızı kuracak serverlarda bunu tavsiye ederim. Gerçi zaten Tailscale kullanıyoruz ama olası ihtimal arkadaşlar yine true yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. Onun dışında başka birçok seçenek var. Bu mesela hardcore gibi seçenekler var. Bunlar çok önemli değil arkadaşlar. Bunu istediğiniz gibi yapılandırabilirsiniz ihtiyacınıza göre. Şimdi bunu kaydettik arkadaşlar. Ve daha sonra bunu kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Ve tekrar server.bat'a çalıştırıyorum.
Şu an arkadaşlar tekrardan Minecraft sunucumuz çalıştı. Ve şimdi yapmak istediğim şey nedir arkadaşlar? Şunu küçültüyorum. Minecraft server burada çalışsın. Şurada. Bunu kapatıyorum. Ve benim Tailscale IP'me bakıyorum arkadaşlar. Şuna sağ tıklıyorum. Gördüğünüz gibi 100.105.76.94'müş benim Tailscale IP adresim. Bu arada şunu da göstereyim. Göstermişken onu unutma, göstermişken onu atlamayalım. Server.properties'de. Burada server-IP kısmına bu bahsettiğim IP, yani Tailscale IP'nizi koyarsanız o zaman Tailscale IP'si harici hiçbir IP girilerek bağlanamaz server'ınıza. Bu da olası saldırıların önüne geçer. Olası port scanning ve farklı saldırıların veya ağ üzerine yapılan saldırıların önüne geçer. Tavsiye ederim bunu yapmanızı. Şu an ben yapmayacağım. Geçici olarak çünkü lokalde kurdum server'ı. Yani tek böyle deneme amaçlı kurdum. Şimdi arkadaşlar hemen Minecraft sunucumuza giriş yapalım. Ben bir Arch Linux sanal makinesi kurdum. Linux sanal makinesi kurdum burada. Bu Linux sanal makinesine giriş yaparak bu Linux sanal makinesine kendi orijinal bilgisayarımdaki Minecraft sanalımı açtım. Orijinal Windows'taki Minecraft sanalımı açtım. Şimdi multiple dedim, proceed diyorum. Ve daha sonra direkt connection dedikten sonra benim şey IP'mi giriyorum. Tailscale IP'mi giriyorum. Şimdi bakalım bağlanabilecek miyiz? Şu an Joining World diyor. Bu arada mouse ile ilgili sorun olabilir. Gördüğünüz gibi mouse şu an dönüyor. Çünkü VMware'den kaynaklı. Hemen onu düzelteyim. Şöyle input'tan always yapayım. Tamam, şimdi olmaz artık. Tamam, artık sorunsuz. Gördüğünüz gibi sunucumuza bağlandık. Sunucumuzda herhangi bir sorun yok. Bu arada sunucuya şu anda ayrı bir şeyden bağlanıyorum. F3'e basıp F3 artı 3'e basacağım. Ping değerini görmek istiyorum açıkçası. Ping değerini. Burada ping'in özü 50 milisaniye civarında ping var. Bunu şöyle yaptım arkadaşlar. Enteresan bir sistem kullandım burada. Mobil internetimi Wi-Fi üzerinden bilgisayara paylaştırdım. Ve bilgisayar paylaştırdım, Wi-Fi üzerinden paylaştırdım. Bu mobil interneti sanal makineye özel olarak verdim. Windows geri kalan diğer bütün işler için otomatik olarak benim Ethernet'te bağlı olan ev internetimi kullanıyor. Bu sayede mobil internet üzerine aslında bu sunucuya bağlanmış oldum. Uzaktan bağlanmış gibi oldum. Böyle biraz yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sunucumuz var. Şimdi isterseniz birkaç komut deneyelim. Mesela ne yapalım? OP komutunu deneyelim. Şöyle OP YusufYusufBinks benim kullanıcı adımı giriyorum. Gördüğünüz gibi artık Game mode gibi komutları kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi kullanabiliyoruz arkadaşlar game mode gibi komutları. Burada hiçbir ayar falan yapmadım bu arada. Direkt girdim Minecraft'a. Hiç uğraşmadım. Gördüğünüz gibi Minecraft'ımıza sonrasında girebiliyoruz. Bu arada F3 artı F4 tuşunu aynı anda basarsanız OP iken direkt game mode arasında geçiş yapabilirsiniz. Onu da belirteyim. Bu arada bazı yeni itemler gelmiş Minecraft'ta. Copper helmet, chestplate falan gelmiş. Açıkçası beni şaşırttı yani ama biraz daha zayıf tabii. Şeye göre zayıf. Gold'a göre bile zayıf kalıyor. Gold'dan biraz zayıf yani. Gold'da bile daha zayıf. Çok enteresan. Bayağı zayıf kalıyor yani. Baksana 5-5 yani, bir anlamı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir tekrar F3 F4 yapalım. Gördüğünüz gibi. Şu an bakalım difficulty'miz neymiş. Evet, orada peaceful seçtiğimiz için peaceful olarak başladım. Sonra tabii komutla değiştirebiliyorsunuz sunucu üzerinde. Gördüğünüz gibi artık sunucumuz hazır. Dediğim gibi diğer arkadaşlarınız da bir kere Tailscale ağınıza dahil ettikten sonra ve arkadaşlarınız Tailscale'i kurup hesap bağladığı, invite ettiğiniz hesaplarıyla giriş yaptıktan sonra direkt olarak sizin Tailscale IP'nizi bahsettiğim orada gösterdiğim IP yazarak bağlanabilirler. İşte bu şekilde Tailscale ile Minecraft sunucusu kurabilirsiniz arkadaşlar. Tailscale tabanlı Minecraft sunucusu kurabilirsiniz. Umarım faydalı olabilmişimdir. Çünkü bu rehberi hiç anlatımını görmedim. Ya yurt dışında bile anlatan çok fazla kişi yok. Türkiye'de ise kimse anlatmamış bu rehberi. Bu yüzden faydalı olacağını düşünüyorum şahsen bu rehberim. Artık videomuzu bitirebiliriz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla videolar görmeye devam etmek istiyorsanız hemen aşağı inip like atmayı, video paylaşmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.